Öğrenciyim, kombinasyonun kolaylığına hoş geldin. Şöyle deli dumrul gibi bir formülü var. Formül çöpe. Formül istemiyorum arkadaş. Kombinasyon beşin ikilisi nasıl açılır dedikleri zaman arkadaşlar birinci sayı beş. Onu iki kere geriye doğru açıyorsun. beş çarpı dört yazıyorsun. Bölü yazıp bu sayıyı da geriye doğru açıyorsun. iki ve bir şeklinde. Burası yirmi yapar. ikiye bölersen cevap ondur. Kombinasyonda dördün sıfırlısı, beşin sıfırlısı, onun sıfırlısı hep bire eşit olur. Bak onun üçlüsünü açıyoruz. ondan geriye doğru üç tane rakam açıyorsun. üçü de olduğu gibi açıyorsun. üç, iki, bir. Anlaştık mı? Bu bunun dört katı. Bu bunun üç katı on iki. on ile çarp yüz yirmi. Kombinasyonda her şeyin birlisi kendisine eşittir. beşin beşlisi, altının altılısı, yedinin yedilisi hep bire eşittir. İşte kombinasyonun ne olduğunu anladıktan sonra gerisi kolay.